Bremen Mızıkacıları.
Bir zamanlar yaşlı ve yorgun bir eşek varmış. Sahibi artık onu daha fazla beslemek istememiş. Böyle olunca en iyisi buralardan gitmek diye düşünmüş eşek. Bremen'de şarkıcılık yaparım. Bazıları anırmamı pek bir beğenirdi zaten. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki büklüm bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım demiş köpek eşeğe. Sahibim de artık beni beslemiyor demiş eşek gülerek. Benimle Bremen'e gelsene, şarkıcı oluruz. Birlikte yola koyulmuşlar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım, fareler bile dalga geçiyorlar benimle demiş kedi. Sen de bizimle gel demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de. Bağıra bağıra şarkılar söyleyerek yola devam etmişler. Bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden daha yüksek bir sesle irkilmişler. Kukuriku, sonum geldi diyormuş iri bir horoz. Sonra eşek, köpek ve kediye yana yakıla anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni pişirip yiyecekler. Eşek, endişelenme, seninki gibi bir ses bize çok şey katar. Hadi gel şarkıcı olalım demiş horoza. Akşam olduğunda hepsi çok yorgunmuş. Bir şeyler yemek ve uyumak istemişler. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz uçup pencereden içeri bakmış. Dört soyguncu görüyorum. Nefis bir sofranın başındalar demiş. Bir planım var demiş eşek hemen. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstünde kedi ve nihayet en tepede de horoz. Pencereye yaklaşıp en yüksek sesleriyle bağırmaya başlamışlar. Sesi duyan soygunculardan birisi, "İmdat, bu bir hayalet" demiş. "Bence bir canavar" demiş ötekisi. "Bence cadılar bastı" demiş diğeri. "Annemi istiyorum" demiş sonuncusu. Birkaç dakika sonra dört şarkıcımız soygunculardan kalan sofradaymışlar. Geceleyin onlar uyurken soyguncular geri gelmişler ama hayvanlar hazırlıklıymış. Soyguncular içeri girer girmez eşek şimdi demiş ve saldırıya geçmişler.
Soyguncular bir daha hiç dönmemecesine kaçmışlar oradan. Şarkıcılarımız da bu sevimli küçük kulübeye yerleşmişler. Bremen'e gitmeyi de bir süre ertelemişler. Ama her gün şarkı söylemeye devam etmişler. Eğer bir gün onları dinleme şansınız olursa Bremen sakinlerinin ne büyük bir tehlike atlattıklarını anlamanız güç olmaz.
Kafa Radyo 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlar.